Benim adım Kausar. Bugün tüm kardeşlerime önemli bir şey anlatacağım. Evli olan tüm kız ve erkek çocuklar bu videoyu sonuna kadar izlemeli. Bunu söylemekten utanıyorum ama şeriatta utanılacak bir şey yok. 18 yaşında evlendim. Biz karın koca birbirimizi çok seviyorduk. Eşim haftada 2-3 kez ilişkiye giriyordu. Eşimle ev içi bazı nedenlerden dolayı kavga ettik. Böylece kocam başka bir odada uyumaya başladı. Yani yaklaşık 10 gün boyunca birbirimize yaklaşmadık. Yani sadece 10 gün cinsel ilişkiye girmediğimizde ikimiz de ağrılı hastalıklara yakalandık. Eşimin kaporesi zayıfladı ve bu nedenle zamanlaması çok kısa oldu. Sinirlendim ve kendimi sürekli yorgun hissettim. Bu nedenle tüm evli erkeklerin haftada bir kez cinsel ilişkiye girmesini rica ediyorum.